Sergen Yalçın, Rafa Silva'nın yokluğunda Samsunspor karşısına Vaclav Cerny'yi Tammy Abraham'ın arkasına koyarak başladı. Daha sonra Cengiz Ünder forvet arkasına geçti. Cerny'nin ilk yarıdaki performansı şut 4, 1, asist beklentisi, H, 0. 14 kilit pas 2 orta, isabetli, 3, 2, Cengiz Ünder'in ilk yarı performansı şut 2, 0. Asist beklentisi, H, 0. 0-5 kilit pas 1 orta, isabetli, 6, 1. Cengiz penaltıyı CERNYDEN aldı. Cengiz müthiş atrapasıyla El Bilal Toure'nin penaltı kazandığı pozisyonun yaratıcısı oldu. Cerny önce penaltıyı atmak için topu aldı. Ancak Cengiz topu Çek oyuncudan aldı. Atışı yaptı. Bu sezonki 4. golünü attı. Beşiktaş'ı 1-0 öne geçirdi. Samsunspor'un GOLÜNÜNASİSTCENGİZDEN Cengiz, Şerif Ndiaye'nin attığı Samsunspor golünde yaptığı asistle skorun 1-1'e gelmesini sağladı. Konuk ekibin atağında Cengiz, Gabriel Paulista'ya topu kazandırmak isterken Ndiaye'nin önüne bıraktığı topla skorun eşitlenmesine yardımcı oldu. Cengiz alkışlarla çıktı. Cengiz Ünder 70'te yerini Jota Silva'ya bıraktı. 7.0 Lig SofaScore istatistiği ve alkışlarla oyundan alınan milli oyuncunun performansı şu şekildeydi: asist beklentisi, H, 0. 39 kilit pas 2 orta, isabetli, 7, 1, isabetli pas 19/23, %83, rakip yarı sahadaki paslar, isabetli, 6/15, %40, gol 1 gol beklentisi, x, 0. 97 şut 4, 1, isabetli şut gol beklentisi, xGAT, 0.72 CERNYNIN düşük beklentileri 83'te yerini Demir Ege'ye bırakan Cerny'nin istatistikleri şu şekildeydi: asist beklentisi, H, 0. 15 kilit pas 2 orta, isabetli, 5, 2, isabetli pas 32/36, %89, rakip yarı sahadaki paslar, isabetli, 18/24, %75, gol beklentisi, x, 0. 18 şut 4, 1, isabetli şut gol beklentisi, xGAT, 0.11. Sergen Yalçın da maçtan sonra Rafa Silva ile ilgili şu açıklamayı yaptı. Rafa Silva, taraftarımızın ve yönetimimizin çok ümit bağladığı bir oyuncu. Tamamen onun üzerine kurulmuş bir kadro. O oyuncu ortada yok. Onu kaybettik.